Ne göndermiş? Ayak koktu yalnız burası. Birisi kesin pis bir şey göndermiş ha. Abi bu adam ne gönderdiyse kesin çok iğrenç bir şey var içinde. Berbat bir koku alıyorum çünkü. Berbat. Ölüm koku. Abi sıçtım bokumu gönderdim. Bu koku ne ya? Ay. Uf. Bu koku bundan mı geliyor acaba? Bu ne abi? Kesin. Bundan geliyor, bok kokuyor abi. Bir avuç bok mu gönderdin şerefsiz, ne bu? Açmayacağım, bu ne? Iy. Ah! Ananı sikeyim, kokuya bak. Ulan bok göndermiş adam. Adam bok göndermiş. Kokuya bak. Amına kodumun yavşağı. Bok göndermiş, bok. Abi bok. Bu bildiğin bok. Bu bok ya. Ananı sikeyim.